Evet, evet, evet. Güzel bir maç olacağı benziyor. Rakibimiz İngiltere'den D dört yaptı. Hocam ne yapacaksın? E, Nimzo Hint savunmasını sevdiğimi biliyorsunuz. O yüzden Nimzo Hint'e giriş yapmak istiyorum. on artı beş zaman temposunda oynuyoruz. Hocam at F üç geldi. Bir Blumenfeld Gambit gelir mi? Hadi bir deneyelim arkadaşlar. C beş. D beş sürerse E altı. C dört sürerse de B beş ile Blumenfeld yapacaktım. Olmadı. At C üç oynadı. Ee, <laughs> At C üçten sonrasını artık bilmiyoruz. Hocam bilsek de bilmesek de oynayacağız. Ee, bunu tersten düşüneyim ben. Tersten, çünkü rete oynadığımda da bu oynanıyor. Bu alınıyor. Bu alınıyor. <laughs> Alınıyor. Var böyle bir teori. Her şey teori zaten. Onu söyleyeyim. Yani teori demek e, doğruya yakın, yani oynanabilir. Oynanabilir hamleler demek. Öyle söyleyeyim. Oynanabilir hamleler demek. Alacak mısın hocam? Alacak mısın? Vallahi niye almayayım diye alırsam D piyonu geri kalacak ama. E, almayıp ne yapacağız? D altı yapıp E beş süreyim mesela. Enteresan. Öyle bir oyuna gireyim mi? Hocam B beş sürün. Hocam B beş sürün. B beş sürün. O nasıl? Ama o, olmaz o. Onu beğenmedim. Beğenmedim değil mi onu ben? Beğendim mi yoksa? Şah çekerim, geri kaçar. Atla alırım. Yok, beğenmedim onu ben. Of, bir anda yani açılış hamleleri önemli. Açılış hamleleri önemli. Şimdi D altı oynasam nasıl olur acaba? D altı oynasam nasıl olur acaba diye bakıyorum. Allah Allah, Allah Allah. D altı oynayayım mı? Hadi D altı oynayayım. D altı oynayayım. Bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Onu size söyleyeyim. Ee, evet. Yani rakip şimdi bana bu opsiyonu verdi. İstersen sür, istersen E D beş al dedi. Yani bakacağız, bir karar vereceğiz. Bir karar vereceğiz. Şimdi biraz göz gezdiriyorum hangisi bana daha fazla seçenek sunar diye. Merkezi kapalı tutayım. Size kapalı bir merkezde nasıl oynanır onu göstereyim arkadaşlar. Ben burada E beş süreyim. E beş süreyim. Şimdi merkez piyonları iç içe girdiğinde merkez kapalı, yani oyun kapalı karaktere bürünmüş olur. Literatürde ne diyor? Merkez kapandıysa kanattan oyun kuracaksınız. Kanat saldırıları, kanat operasyonları başarı getirir deniyor. Ben hep öğrencilerime şunu diyorum. Merkez piyonları iç içe girdiyse F piyonuna yönel diyorum. Hani basit düzeyde öyle tarif ediyorum kabaca. Ben hemen ne yapayım biliyor musunuz? Filmi E diye çıkayım.
Rokumu yapayım. Sonra F beş sürmek için hazırlıklarımı tamamlayayım. Uzun rok atmanın bir anlamı yok. Kısa rok yapacağız. O da aslında F dört ile devam etmek durumunda. A dört yaptı. Enteresan. A dört yaptı. Enteresan. Enteresan. Dur şimdi. A dördün amacı da aslında benim B beşlerimi kesmek diye düşündü. Düşündü. Hocam nasıl yapacaksın? Atı açıp hemen F beş mi süreceksin? Yani o kadar hızlı aslında yapmak e, çok doğru olmayabilir. Çok doğru olmayabilir. Ben şöyle bir yol izlemeyi düşündüm ama H altı at H yedi F beş şeklinde. Bir de bunu böyle çekip at G beşten siyah renkli filleri değişebilirim diye. Atı buraya atarsam vezir orayı gördüğü için at E beş fedası söz konusu. Ben bir H altı yapayım. H altı yapayım ben. Evet. H altının amacı at H yedi at G beş gelip e, atla fille e, bu taşlarımı değişmek. Vezir kanadında, şey şah kanadında yer tutmaya çalışacağım. Biraz da hızlı karar verdim. Zaman farkı hemen açılmasın diye oyunun başında. Evet. Kapalı merkezli oyunlarda oynamak biraz daha zordur. Çünkü uzun vadeli planlar kurmanız, varsayımlarda bulunmanız gerekiyor. Atı geldi oraya. Atı geldi oraya, enteresan. Vezire yol açtı. Dur bakalım. Şimdi atı buradan buraya koymayı düşünüyor. He, A dördün amacı oydu diyorsun. Anladım, anladım seni. Anladım. Anladım seni. Güzel. Güzel. Ama ben ee, düşündüğüm gibi oynayacağım. Atı H yediye geleceğim. Onun atı burada tabii ki iyi yer tutar. Biz de bakacağız yani. Bazı, bazı fikirleri engelleyemezsiniz. Çünkü bu mücadelede oyunun kontrolü tümüyle elinizde olmaz. Olamaz. Olsa da zaten bir süreliğine olur. Uzun süreli oyunu kontrolünü ele geçirdiğiniz durumlarda zaten oyun size kazançtır demektir arkadaşlar. Rakibin çok fazla pozisyonel zafiyeti, açığı vardır demektir. Ben şimdi burada kurduğum plan başarılı olacak mı? Bunu birlikte göreceğiz. Evet. Hocam bu atı oynamadın. Yani o atın şu an yeri yok. Belki buradan manevralar yapabilirim ama e, bir dakikanızı rica edeceğim. Bu fil zaten oyunda gördüğünüz üzere. Durun şimdi. Hocam sen de atı buradan buraya at. E tabi. Mesela o A dört yaptı ya. A dört yapınca B dört kullanımı açıldı. Ben bunu yapabilirim. Hocam o, o da F dört sürmez mi? Vallahi sürer. Vallahi sürer. Dur bakayım. Dur bakayım. Hani o işin rengi orada e, değişti birazcık. Şu an o F dört sürmek istiyor mesela.
Hocam fili gelsen olmaz. Burasıyla ilgili sorun yaşayabilirim. Dur bakayım. Diyorsun ki o F dört sürecek ha? Ha, F dört sürecek. F dört sonrası beni ne bekler? Ona bakıyorum birazcık. Evet. F dört sonrası beni ne bekler? Bu at hamlesi iyi bu arada. İleride böyle böyle de koyabilir. Ya bu at güzel dolandı. Zaman farkı üç dakikayı buldu. F dört süreceğim diyor. Hocam sen F beş sür. Oyunu çok açtık. Onun atı çok iyi yer tuttu. Ben şu atı geleyim de şu fili değişime sokmak isteyeyim. Ama ya F dört yaparsa ne yapacağım ben? Ya ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ee, alacağım. Sonra at B dört geleceğim. O fili yerinden edeceğim. Tamam hadi gel bakalım. F dört yaparsa alacağım arkadaşlar. Sonra atı B dörde geleceğim. O F dört piyonunu almazsam e, sorunlarım artıyor. Çünkü E beşi korumakla ilgili problemlerim doğacak. O F dört piyonu F beşe ilerleyebilir. O biraz beni sıkıntıya sokabilir. Bunlar kısıtlı zamanda düşündüğüm şeyler olduğu için hepsi doğru olmayabilir. Yani herkes kendi oyun gücüne göre yorumlama yapıyor. Tespitlerde bulunuyor. Seçenekler arasında doğru kararı vermeye çalışıyor. Satrancın olayı bu zaten. Rakipten daha fazla doğru karar verebilmeye çalışacaksınız ama o, o da sizi kazanca taşımaz. Onu söyleyeyim. Rakipten daha iyi oynamak sizi galibiyete ulaştırmaz. Çok şey yapmanız lazım. Çok şey yapmanız lazım. Şimdi atı ben buraya geleceğim diye konuştuk. Bu fili almam lazım. O fil çaprazda potansiyeli açığa çıkmaya başlayan bir fil. Oyun açıldı çünkü. Açılmaya başladı. O fili almam lazım. O fil değerli. Bence rakibim o fili kaçacak. O fili tıpış tıpış kaçacak. Benim, benim düşüncem o. Yani böyle oynaması gerekiyor. Bence. Öyle oynarsa ben ne yapacağım? Vallahi iş zor. Dur bakalım. Dur bakalım azizim. İş biraz zorlaşmaya başladı. Buraya da bastı. Rakip de fena değil yani. İngiltere. Yani İngiltere biliyorsunuz yani. <laughs> Birleşik Krallık. Evet. Bakalım ne olacak. Evet. Oo, filini verdi. Allah! Yandım Allah. Piyon gitti. E piyon gitti. Gül gibi piyon gitti. Ya gördün mü hocam? Güle oynaya oynarsan olacağı bu diyorsun. Eksik hesap var mı diye bakıyoruz. Ne eksik hesabı hoca hoca. Hoca hoca. Dur bakalım hoca. Allah aldı vallahi gül gibi. Gül gibi piyonu aldı. Hocam bunu sür. Alınca alınca bunu süremeyiz. Hocam sen bunu sür. Sonra fili buraya gel.
Gitti. Gül gibi piyon gitti. Gözümü ısıran bir başka hamle de bu. At kaldı burada yetim. Ne yapacağız şimdi? Hmm. Hocam kandırır mısın buradan? Zor. Herkesi kandırmak öyle kolay değil. Deneyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Nasıl kandırabiliriz rakibi? Dur bakayım. Dur bakayım. Bak şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle bir şey yapabilirim. Şu fili şuraya geleyim ben. Fille almasını istiyorum. Hocam bu da gitti. Vallahi gitti artık. Dökülüyor. Dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Kötü kötü kararlar vermişiz. Yanlış kararlar vermişiz arkadaşlar. Evet. Bazen de böyle oluyor. Ama şimdi hangi psikolojiye tutunacağım ben biliyor musunuz? Rakip üstünlüğe erişti ya. Üstünlüğe erişti. Yani bitiş çizgisini gördü. Şimdi orada o değişen duygu yoğunluğunu yönetebilecek mi? Bunu yönetemeyen o kadar çok e, sporcu var ki. O kadar çok kişi var ki belki siz de öylesiniz. Hocam öne geçiyorum. Tarumar oluyorum. Önümü göremez hale geliyorum. Çünkü duygularını harekete geçiriyorsun. Dizginleyemiyorsun. Bu çoğu kişide var. Onu söyleyeyim. Yani size özel değil. Sanmayın ki size özel. Çoğu kişide var. Bu tecrübeyle aşılabilen bir durum. Bakalım rakip bu konuda kendini geliştirmiş mi? Ben şimdi o psikolojiyi e, kullanmaya çalışacağım. Hocam bunu da verecek misin? Vallahi yandık ya. Ben ne yapacağım biliyor musun? Kalite kalite fedası yapacağım. Bak böyle yapacağım. Bak böyle. Böyle böyle yapacağım. Kalite fedası yapacağım. Aslında bir dakika, kalite fedası değil, değil bu. Onu sana söyleyeyim. Bunu alırsa ben bunu alıyorum. Dur bakalım dur. Dur bakalım. Dur bakalım, rakibi karıştıracağız. Şimdi bu tip durumlarda biraz tempolu oynamak lazım. Birazcık böyle e, agresif modda e, ufaktan da risk alan hamleler yapmak lazım. Yani rakibin psikolojisiyle uyumlu oyun tarzı budur. O zaman çok güzel rakibi kıvama getirirsiniz. Hani bunları aslında anlatmamam lazım ama çünkü bunlar e, kitaplarda yazmaz. Bunlar sporculuktan gelen deneyimler. Ama sizden gizlimiz saklımız yok. Evet, bu arada Satranç Dünyam takipçilerimiz, hocam Discord kanalımız yok olsun talebinde bulunmuş. Sevgili moderatörlerimizden, uzun yıllardan beri moderatörümüz olan sevgili Berkant, namı diğer Gary Kasparov. E, Lichess'teki kullanıcı adı da Erzincanlı Kasparov. Memleketi Erzincan olduğu için e, öyle koymuş. Yoksa kardeşimiz İstanbul'da. Atı geldi kaleye saldırdı. Tamam. Okey, okey, okey. Tamam. Tamam. Kaleye kaçacağız. Kaleye kaçacağız. Kaleye kaçacağız. Şöyle kaçacağız. Evet. Evet. Tamam.
Dur, öyle kaçarsak fil C beş mi oluyor? Bakacağız dur. Bakacağız. Dur. Şimdi fil C beş oluyor ya. Tamam, alsın. Alsın. Evet, alsın. Ee, orada bir şey hesapladım ben göğe da dur bakalım ne olacak. İşte vezir C yedi, B beş gibi bir şey hesapladım. Şu an oyun anlatamayacağım bir noktaya geldi. Ee, sevgili Berkant e, bu talebi yerinde gördü ve Discord kanalı açtık arkadaşlar. Linkini açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakacağım. Oradan katılabilirsiniz. Ara ara girip sohbet ediyorum. Onu söyleyeyim. Hani biraz daha muhabbeti koyulaştırdığımız bir ortam diyelim. Ben de ilk defa kullanıyorum. Hani nasıldır, nedir, yanlış bir tuşa basar mıyım diye endişem var. Yavaş yavaş alışıyoruz. Hani gençlik, gençlik e, bizden önde birçok konuda. Biz de onlara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Bunu alacağız diye hesapladık. Fil A yediye de B beş tarzı bir şey düşündüm. Yani oyunu mümkün mertebe karıştırmaya çalışıyorum ben şu an. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Zaman baskısı da yaratmak istemiştim ben aslında rakipte ama aramızdaki zaman iki dakika. Rakibin önde olduğu bir zaman. Taşlarıma yatırım yapmam lazım. H yedideki at hiçbir işe yaramıyor. Ben şu an ne gerideyim diye ee, sorarsanız. Aa bir dakika, ben bunu almayı unuttum. İnanmıyorum ya. Şurada. Şurada ben bunu almadım. Ben bunu almadım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hay Allah ya. Rakip bak bocalıyormuş aslında. Bocalıyor rakip, görüyor musunuz? Rakip bocalıyor arkadaşlar. Bocalayacak. Ama onu kaçırmamam lazımdı. Ben de konuşurken şeyden koptum. Konsantrasyonumu kaybettim. Bir dakika. Hay Allah ya, ne güzel. Ee, kalite. Kalite durumuna düşecektik değil mi? Yok ya. Kaleye iki taş olacaktı. Kaleye iki taş konumunu kaçırdım. Niye ben bunu almadım ki? Şurada ben bunu alacaktım. Hay Allah ya. Hay Allah. Evet, rakip gördüğünüz gibi e, yani hemen yönetemedi duygu, duygularını. Hemen dağıldı. Ama şimdi ben onun tekrar nasıl yakalayabilirim bakacağız. Bakacağız nasıl yakalarım diye. Yani kolay değil öyle yakalamak. Gerçi şimdi bu atı nereye kaçacak? Buraya kaçarsa fil boşta. Buralara, buraya kaçabilir aslında. Burası enteresan. Ha, oraya kaçtı. Oraya kaçtı. Dur bakayım. Hocam bu fili alacak mısın? Açıkçası o fili al- almak istiyorum. O fili almak istiyorum.
O fili almak istiyorum. Ama o fili almak konusunda ısrarcı da değilim. Ne yapacağım ben biliyor musunuz? Gerilimi devam ettireceğim. Atı buraya geleceğim. Evet. Atı buraya geleceğim. Şimdi fili buraya gelmelerim var. Fili buraya gelmelerim var. Bana taş lazım. Oyunu karıştırmam için, rakibe e, saldırı üretebilmek için bana taş lazım. Evet, bunu bu lazım bana. Şu an ben ne gireyim diye hesaplarsanız, şu an ben kalite gerideyim ve piyonları saydığımızda iki piyon gerideyim. Oyun bana kayıp aslında. Ama rakipte şöyle bir psikoloji var. FIDE Master'ı yeniyorum. İşte benden daha yüksek reytingli yeniyorum. Öndeyim. Evet, bu telaş var şimdi. Bu duygu yoğunluğu var. Eğer bunu yönetebilirse iyi bir oyuncudur. Ama reytingine bakar, baktığımızda bu anlamda sıkıntıları olabilir. E zaten biraz önce gördünüz. Fili alıyordum ben. Evet, geldi onu, dur bakalım. Geldi onu, dur bakalım. Hocam var mı bir açmaz? Açıkçası açmazdan ziyade dediğim gibi birçok tehlikeyi barındıran karar vermem gerekiyor. Mesela bu hiç de fena değil. Hiç de fena değil. Çünkü ben fil dört gelirsem H üç yapar, değişime girmek ister. Ben bunu geleyim. Ama ya G üç sürerse? Buraya vurabiliyor muyum ben? Vurabiliyor muyum oraya ben? Vururum vururum. Oraya vururum ben. Vururum. Vallahi kızdırmasın, vururum buraya. Onu söyleyeyim. Vururum ve bu maçın bu maçın kralı olurum. Kızdırmayın beni. Vururum bak G üçe. Bak vururum. Doğru bir hamle mi ki hocam o? Doğru değil galiba. <laughs> Evet. Evet. Bizi izleyenlere selamlar. Evet. Uğur Bey izliyor. Tekrardan. Burak Dökmecioğlu, sıkı takipçimiz. Büşra Kom, Merve Hanım. Salves, Mad Madrid, Madrid İsta, on üçe otuz dört. Evet, ilkokul numarası. <laughs> Evet, dur geldi. Fili kaçtı, vallahi kaçtı. Hocam o fil değerli mi? Çok değerli. Çok değerli. O, o siyah renkli fil alacağım ben. Ve buraya basacağım. Bak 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 nasıl pres yapıyorum bak. Nasıl pres yapıyorum bak. Tam istediğim oyun tarzı, dur. Dur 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 dur. Rakibi terleteceksin. Açtı. Açtı vallahi açtı. Dur şunu alacağız. Bunu bir tur alacağız. E buradan şiş kebabı düştü, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü azizim? Düşüyor, düşüyorlar. Ama şahla mı alabilir? Şahla alsın. Şahla alsın. Dur, şahla alabilir. Şahla al- alabilir. Ee, ne yapacağız biz? Ne yapacağız biz? Dur. Şah çekmemin manası var mı? Şah çekmemin manası pek yok. Pek yok.
Ne yapacaksın peki hocam? Nazikçe file kaçacağız. Şöyle kaçalım. Evet. Şimdi bunu alamaz. Şah çekip alırım. Ee, benim tehdidim buraya gelmek. O yüzden büyük ihtimal o şahı buraya gelecek. Şahı buraya gelecek değil mi? Biraz volüm düştü. Biraz volüm düştü. Dur. Dur. Şahı oraya gelirse ne yapacağım ben biliyor musun? Veziri buraya geleceğim. Bak sen şu işe. Bak sen şu işe. Veziri buradan şah çekmeyi tehdit edeceğim. Evet, veziri o bölgeye aktaracağım. Fena değil, fena değil, fena değil. Fena değil. Fena değil. İstediğim e, baskı türünde bir hamle. Evet. Vay vay vay, izin verdi bana. İzin verdi. Hocam ne yapacaksın? Dur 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 dur. Dur. Ne yapacaksın? Dur. Bu atı vermeyeceğiz. Bu at lazım bize. At bana lazım. Filine vermeyeceğim. Ben buraya geleceğim. Atı sonra dolandıracağım. Acele yok. Acele yok. Acele yok. Bize taş lazım. Sorun yok. Sorun yok. Evet. O rakip kalite önde. İki piyon önde. Dur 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 dur. Bak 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 bak. Bak buraya geleceksin bak. Bak. Bak buraya geleceksin. Bir tane. Bir tane buraya gel. Bir tane buraya gel. Bunu tutuyor zaten at. Atı bir yer, yer bulmam lazım. Burası tatlı aslında ama. Dur bakalım dur. Dur. Şimdi tehdit, tehditkar oynayacağım. Zaman baskısı yaratacağım. Bak şu an pres yapıyorum ona. Bak öndesin. Öndesin. Rakip sana pres yapıyor. Olur olmaz tehditler yaratıyor. Enerjik oynuyor. Aslında ipler senin elinde olması gerekirken rakibin elinde. Yani oradaki değişen psikolojiyi anlıyor musunuz? Hocam ben öndeyim ama rakip bastırıyor. Rakip kazanmak istiyor. Rakip tehdit yaratıyor. Dengesizlik var. Dengenizi bozarım. Aklınızı alırım. Bakalım rakip bu e, onun psikolojisine ben şu an e, baskı yapıyorum. Yükleniyorum. Bakalım dağılacak mı? Direncini kaybedecek mi? Pasif oynayabilir. Ürkek moda girebilir. Bak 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 bak. Tam istediğim o hamleler bunlar. Tam istediğim hamleler. Evet gel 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 gel. Gel gel gel. Atı gel şimdi dur. Atı gel. Atı buraya gel. Atı buraya gel ama atı sonra ne yapacağız bilmiyorum. Dur, at orada potansiyeli var. Şimdi bunu sürerse atı şuraya atacağım. O derece oralarda dolanacağım. Evet, rakibin süresi de azaldı. Tam istediğim kıvamdayız şu an. Evet. Dur bakalım. Geldi. Hep basacaksın. Hep. Hep basacaksın arkadaşlar. Hep basacaksın. Bak bu var. Bu var. Bak hep basacaksın. Hep basacaksın.
Ben sana söyleyeyim. Hep basacaksın. Rakip tam istediğim, bak tam size anlatmak istediğim kıvamda oynuyor. Hep basacaksın. <laughs> Taşlarınıza sahip çıkacaksınız. Arada böyle vitesi küçülteceksin. Evet öyle mi geldi? Dur. Şimdi kale lazım bize, dur. Dur bak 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 bu da lazım. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Ver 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 ver. <laughs> Bas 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 bas. Çok güzel ya, çok güzel. Evet, veziri de yani oralarda olmaması lazımdı. Dur bakalım. Şu an pasifliğe bürünüyor bak. At orada kötü. Fil evet onu da oraya geldi, dur. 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 Hmm. Dur. Mesela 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 veziri gelsem şöyle. İstesem. Ha. Dur bak bu, şu hamle iyi bak, şu hamle iyi. Bak şu hamle iyi. Bu hamle iyi. Açmaz da olmuyor dikeyden. Evet mesela bak böyle falan oynaması lazım, ben size söyleyeyim. Bak böyle şey, böyle karar vermesi lazım. Aa ne yaptı? Dur. Dur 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 dur. Dur. Aldım. Atım alacak. Dur. Hadi ya. Ne yapacağım ben burada? Dur şimdi. Ben bunu alsam. Evet. Dur. O da bunu mu alacak? Ben bunu alacağım. O da bunu alacak. Değiştik taşlar olmadı. Benim vezir değişmemem lazım. İyi hamle yaptı. İyi hamle yaptı dur. İyi hamle yaptı dur. Hmm. Zaman azaldı. Zaman azaldı. Zamanını böyle riske atmak da bir faktör. Ama işte onlar artık e, son son noktalar. E, bu hamle iyi olmadı benim için. Rakip birazcık toparlamaya başladı. Dur bakalım. Her an her an dengesini kaybedebilir. Ben size söyleyeyim. Yani şu yaptığım son numara da bu olaya etki eden bir durum. Onu size söyleyeyim. Şunu da ver. Ver bak, hepsini vereceğiz. Hepsini vereceğiz, dur.
Evet, şu an oyunu karıştırma stratejisini uyguluyorum. Hani oyun kayba girdiğinde oyunu karıştırın derler. Her ne olursa olsun. Evet. Her ne olursa olsun. Dur bakalım, yani bu bunlar son çare. Yani şu an oyun bana iyice kayba girdi. Bakacağız. dokuz saniyemiz var. otuz saniyesi var. Halen inanıyorum. Halen inanıyorum bir şey olacağına. Halen inanıyorum bir şey olacağına. Bunu mu verdik? Bunu vermeseydik iyi olacaktı. Evet. Dur bakalım. Çok taş değişimi oldu. Dur. Evet, buradan on numaramız yok. Kale var burada. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Şah çekerse şahı kaçacağız değil mi? Aa. Şah çekerse şahı kaçmayacağım ben. Fili kapatacağım. Fili kapatacağım. Evet. Fili kapatacağım. D altı sürerse vezir F yedi geleceğim. Orada şeyi kaçırdık. on saniyesi kaldı. Bak görüyor musunuz? Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bak görüyor musunuz? Evet. Bunu vuracak galiba ha. Vurmadı. dokuz saniyesi kaldı. Her an şaşırabilir. dört saniyesi bak. Görüyor musun? Bak gidiyor bak. Bak gidiyor. Dur. Dur. Gidiyor bak dur. Bak gitti mesela, bir tane verdi. Bir tane verdi değil mi? Verdi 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 verdi. Bir tane verdi. Bak bir tane verdi, görüyor musun? Bak bir tane verdi. Hesap hatası yaptı. Bak görüyor musun bak. Ben diyorum size arkadaşlar. Hesap hatası yapmadım mı? Yaptı işte hesap hatası. Birinci hesap hatası geldi. Evet gidiyor rakip. Evet gidiyor. Hocam bu stratejiyi biz yapamayız. Öğrenemeyiz. Öğreteceğim. Hepinize öğreteceğim. Dur. Hiç endişeniz olmasın. Hepinize öğreteceğim. Bak basacaksın. Bak açmazlar, kaleye basmalar. At E üçler. Rakip bitecek, şah çekecek şimdi dur. Bak gitti gitti, gördün mü? Gördün mü? Ben bu anlatıyorum ama siz inanmıyorsunuz bana değil mi arkadaşlar? İnanmıyorsunuz. İnanmıyorsunuz. İnanmıyorsunuz bana. İnanmıyorsunuz. Bana inanmıyorsunuz. Size ne yapsam inandıramam. İşte bu. Ben size dedim. Ben size dedim.
Bana karşı üstün konuma geçebilirsiniz. Ama beni alt edemezsiniz. Beni yenemezsiniz. Psikolojinizle oynarım. Psikoloğunuz olurum sizin. <laughs> İncitirim sizi, incitirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kitaplarda yaz- bulamayacağınız, yazmayan sporculuktan gelen bir tecrübeyi e, kullandım. Kayıp konum, oyunu karıştırmak için böyle e, anlamsızca gözüken, risk alan, oyunu daha da kayıba sokan hamleler yaptım ama inanıyordum. İnanıyordum. Rakip zamanımı daha da azalttım. Rakipte o psikoloji daha da şey yaptım ve rakip nasıl? Mat oldu. <laughs> Evet, harika. Rakip diyor ki, rakip diyor ki, böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. <laughs> Arkadaşlar ben çok keyif aldım. Yani bizim de tek keyfimiz bu azizim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar, harikasınız. Olayımız budur. Psikoloğunuz olurum. Alırım aklınızı. Hepinizi tedavi edeceğim. Süper ya.
C'est la fête des gens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, ah, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combat.